MBYS üzerinden tüm mükelleflerimize ait ba-bs mütabakat mektuplarını göndermemiz 3 adımda mümkün. İlk adımdan bahsetmek istiyorum. ba-bs menüsü altındaki XML yükle seçeneğini seçiyoruz. Burada açılan sayfada dosya seç diyoruz ve kullanmış olduğumuz muhasebe programı tarafından oluşturulmuş olan BABS'lere ait XML dosyalarının kaydedildiği klasörü buluyoruz. Bu klasörden istersek ilgili mükellefleri toplu olarak, istersek tek tek veya sıkıştırılmış şekilde seçiyoruz. Gönder dediğimizde XML formatındaki ba-bs formları MBYS sistemine kayıt oldu. İkinci adımda iletişim bilgileri tablosuna giriyoruz. Burada bir kereye mahsus ilgili ilişkili firmalara ait iletişim bilgilerini girmemiz gerekiyor. Örneğin Armani Gayrimenkul firmasının iletişim bilgisini girmek için değiştir butonuna tıklıyoruz. İletişim bilgisini girdikten sonra kaydet tuşuna basıyoruz. Burada iletişim bilgisi olarak mail göndermek istiyorsak mail, fax göndermek istiyorsak fax, ilgili kişiye telefonla dönmek için bilgilere erişmek açısından telefon numarası, ilgili kişinin ismini yazıp kaydet tuşuna bastığımızda iletişim bilgilerini tamamlamış oluyoruz. Üçüncü adımda mutabakat mektubu gönder kısmını tıklıyoruz. Mutabakat mektubu gönderim sayfasında tüm firmalarımızı da seçebiliriz. Tüm dönemleri veya istediğimiz dönemi seçebiliriz. Form tipini seçebiliriz. İstediğimiz şekilde filtrelememizi yapıyoruz. Listele dediğimizde ben sadece bir firmayı örnek olsun diye seçtim. Aşağıda mutabakat mektubu gönderilecek firma listesi çıktı. Buradan istersem bazı firmalara, burada bizim firmamız, burada da ilişkili firmaların ünvanları var. Özet bilgiler, dönem, form türü, adet, tutar kısmı burada yer alıyor. İstersek bazılarını seçebiliriz. İstersek hepsini seçebiliriz. Burada deneme yaptığımız için hepsini seçmeyelim. Bir tane boş bırakalım.
E-postayla gönder seçeneğimiz, faksla gönder seçeneğimiz, e-postayla gönderelim. Mail konusuna istediğimiz açıklamayı yazabiliriz. Gönder dediğimizde gönderim işlemi başlıyor. Bizim belirtmiş olduğumuz iletişim bilgilerine, mail adreslerine tüm mutabakat mektupları gönderilecek. Evet, 6 adet mektup başarılı şekilde gönderildiği söylendi. Ve farkındaysanız buradaki işaretleme şekilleri değişti. Kırmızı sonundaki çarpı işareti mutabakat mektubu gönderilmemiş anlamına geliyor. Mektup işareti firma mektubunuzu henüz cevaplamamış anlamına geliyor. Göndermiş olduğumuz mektuplar ne şekilde gözükecek? Evet, karşı tarafa giden mail açalım. Formla ilgili bilgiler, mütabıkız, mütabık değiliz kısmı, online cevaplama kısmı ve bizim bilgilerimizi içeren kısım var. Bu maili alan karşı taraf kullanıcısı isterse bunun çıktısını alıp manuel olarak mail veya fax yoluyla bize aşağıda yer alan bilgilerden gönderebilir. Veya online cevaplayı seçtiğinde mütabıkız kısmını işaretleyerek mütabakatı sağlamış olur. Şimdi diğer maillere de karşı tarafın farklı şekilde cevapladığını düşünelim. Mütabık değiliz desin. Bu kişi mütabıkız desin. Bu kişi mütabıkız desin. Bu kişi mütabık değiliz desin. Diğer kişi henüz cevap vermemiş olsun. Şimdi sistemden tekrar mutabakat mektubu gönder kısmına girdik. Tekrar firmamızı seçtik. Dönemini seçtik. Form tipini seçtik. Ve listele dedik.
Listeleme sonucunda işaretlerimizin hepsi değişti. Durumla ilgili takibi buradan gerçekleştirebiliyoruz. Tek grubu isimli firma ünlem işareti var. Mütabık olmadığını belirtmiş. Emin Eralp isimli firma mütabakat mektubunu gönderilmemiş kendisine. Bunu buradan göndermediğimizi anlayıp tekrar gönder diyebiliriz. Yasemin Tellitan mütabık olduğunu bildirmiş. Armoni Gayrimenkul'e bakalım. Firma mektubunuzu henüz cevaplamamış. Buradan da raporlamayı yapabiliyoruz.